Kendini vazgeçilmez zanneden insanlara kısa bir hatırlatma. Bizim geçmişimiz kendini vazgeçilmez zanneden ve vazgeçtiğimiz insanlarla dolu. Seviyoruz diye ve emek verdiğimiz için sevgimize bağlı kaldık. Siz kendinizi vazgeçilmez zannettiniz. Keşke kibrinize yenik düşeceğinize, kendinizi vazgeçilmez zannedeceğinize, sizin için yapılanların değerini biraz bilseydiniz. Yeri geldiğinde vazgeçilmeyecek insan ve geçmeyecek acı yok. Bunu böyle biliniz. Zamanında vazgeçmediysek, pes etmediysek bu sizin vazgeçilmez olduğunuzdan değil, sizi seviyoruz diyeydi. Ama değeri bilinmedi. Biz sevdiğimiz için vazgeçmedik, onlar kendini vazgeçilmez zannetti. Unutma, yeri geldiğinde vazgeçilmeyecek insan yok. Vazgeçmeyi bil.